Çekmiyor. Ha, klozetten gel abi, tamam. Bak klozetten geliyor abi. Sen süzgeci tıkamışsın ya.
Hı hı.
Süzgeci tıkamışsın, başarılı olmuş ama klozetten geliyor abi. Klozetin arkasındaki bağlantı var ya.
Evet.
Klozetin arkasındaki bağlantıda problem var.
O ne olacak?
O düzeltilir, problem yok. O düzeltilir. Nasıl geliyor bak, görüyor musunuz şuradan? Evet. Görüyor musunuz?
Ya şuradan mı çıktı?
Sen hem de şu anda felaket bir şekilde sirkülasyon var evin abi. Yani yukarıdan birisi şu anda kullansın. Kullandığı anda buraya şu felaket bir şekilde koku gelir.
Oradan da mı geldi duman? Abi?
Yani bu şeylerin devamından çıktı gibi sanki.
Evet, Angora Tesisat koku tespiti. Ee, cihazdan koku tespiti yapıyoruz. Cihazdan e, giderle e,
Bunun gider ortak değil ki.
Değil mi abi?
Ortak ortak değil.
duman bastık. Bastığımız duman e, neticesinde klozetten geldi.
Ta babanın ağzına kadar çıktı. Ta oradan buzdolabının altından gelir.
Klozetten hala görüyorsunuz şu anda üfürüyor.
Buraya, buraya sirkülasyon yapmaz o.
Bu, evet, görüyorsunuz bu duman.
Şu an yapabilir misiniz abi?
Bu duman aynı zamanda kokunun geldiğinin işaretidir. Koku görünmez, kokuyu görünür hale getiriyoruz. Mantık bu. Evet. Süzgeçten şu anda bir görüldüğü üzere e, müşterimiz de uğraşmış. Buraya bir sünger sokmuş. Onu da başarılı olmuş.
Sirkülasyon oluyor mu?
Evet, bunun arkasındaki bağlantı sorunu da tamir edilecek.
Hangi birine sıkacaksın?
Tamir edildiği zaman hiçbir problem çıkmaz.
Nereye sıkacaksın? Arkadan sıkacaksın. Arkaya yapacaksın, kapağın içinden çıkacaksın.